Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Hanım önünde bir şey yaptım ama göstermemek için dükkana girdim. Yani şimdi şu Jackie'nin güç puanını alalım arkadaşlar. Tamam. Bir taş var, evet. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi on üç bin kupa oldum arkadaşlar. on üç bin kupanın hatırına arkadaşlar. Yani bir de tam on üç bin yani. Gördüğünüz gibi tam en yüksek kupam da on üç bin. Şu anda on üç bin kupa oldum. Şimdi kupam düşse bile o mega kutuyu açabilirim. Çünkü en yüksek kutum ne kadarsa, en yüksek kupam ne kadarsa o kadar açabiliyorum. Mesela benim en yüksek kupam yirmi binse ben on üç bin kupaysam yirmi bindeki şeyi açabilirim daha açmadıysam. Yani o yüzden öyle olduğu için şimdi maçları açacağız. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Brock'un Max. Brock'un ya ikinci aksesuarını ya da birinci yıldız gücünü istiyorum. İkincisi sadece kutu kırarken işe yarıyor. O da hepsi doluysa. Zaten orta doluyor biliyorsunuz ki benimki. Ay Brock'un. Ne oynasam? Ne oynasak? Görev olan bir şey değildi. Evet arkadaşlar seçeceğim karakteri buldum. Yani bu oynayacağım ya da bul mu oynasam? Bul oynayalım. Çünkü beş yüz kupanın üstünde. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi kulübümüz böyle. Girebilirsiniz arkadaşlar kulübe. Kulübümüze gelebilirsiniz. Kulübün şöyle ismi. T R Dark King yetmiş dört bin kupayız. Yani bin kupanın üstündeyseniz gelebilirsiniz arkadaşlar. Bekleriz. Bu arada Emre de üç bin yedi yüz olmuş. Neyse. Evet arkadaşlar şimdi tek hesaplaşmada ya da çift oynasak. Tamam. Savaş topu oynuyor. Bu arada şu yarışmaya katılan haritayı bir oynayalım. Yani daha yeni oynuyorum. Daha yeni gelmiş zaten. Bir oynayalım. Yani çok güzel durmuyor ama bir oynamakta zarar gelmez. Gururum aşkımı. Ay, abi.
Ya kalenin yani önünde şey var. Var ama o birazcık geride olmuş. Bir de bizim kaleye yaptığın şeyi onların kalesine yapmamış. Mesela şurada şeyler yok. Çalı. Bak bizim kaktüs koymuş abi bize. Onlarda yok. Onlarda kaktüs yok aynen. O yüzden yanlış olmuş. Arkadaşlar bir anda bir şey oldu. Neyse ben oyuna geçtim, size yine gelirim. Evet arkadaşlar bayağı bir dakika iki dakika falan bekledim ve maçı kazanmışız. Beleş. Güzel. Ya abi şimdi çok beğenmedim. Ama yine de iyi oyunu veririm. Evet. Cevap verin I Q. Darking. Gel abim. Darking normal ismi Eren. Eren abim geldin abi. Şimdi savaş topu gireceğiz. Hazır ver abi. Bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi Eren abiyle maç atmaya çalışacağız. Evet ben hazır verdi zaten. Hazır verdiği için hemen girdik. Dur ben sağdan gideceğim abi. Evet ben buradan. Allahu Ekber. Şunların kalesinin önünü kıracağım. Abi şu sahayı da kırsaydım ya. Elinden zaten öleceğim. Birazcık vurayım da öyle öleyim bari. Hadi Darking Eren abim hadi. Hadi abi gol. Hadi bakayım. Darking ve Eren abim gol atıyordu. Ser buradan gireceğim çünkü çalıyı kırmışlar. Lan! Allah Allah. Lan video ne ara beş dakika oldu? Daha iki maç attık. Bir de birinci maç zaten yani çok az bir kayıt aldım. Yani bir dakika iki dakika falan kayıt almışımdır abi en fazla. Daha bir de maç bitmedi. Lan! Abi bu ne ya? Eren abi bak şimdi kendi kalemize falan gol atma zaten atamıyorsun. Şimdi ben şu topu bir tutayım. Bak gol yemem gol yemem gol yemem. Lan nasıl attın abi, internet çekmedi. İnternet iki çekiyor. İnternetten uzağım abi biraz. Evet. Hemen şöyle hemen şöyle hemen hemen hemen. Aa! Güzel. Ay.
Abi o girmesin. Ha. Al onu. Güzel bir bir durum. Biz şimdi çakacağız ya golü. Şöyle. Uy, çok güzel bir gol köşeden. Evet. Arkadaşlar bu video çok uzun olmayacak. Hemen megamızı açalım. on üç bin sekiz kupayız. Evet arkadaşlar. Şöyle. Hemen bastım. Kesin beş yazar. Hop. üç, iki, bir. Bastım bakalım. beş. Evet biliyordum. Güzel. iki yüz jeton. Bir dakika. Şimdi. Nita tamam. Evet arkadaşlar on üç bin kupa olduk. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.